Merhaba, kaynaklarınızla yaptığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğimiz İslam düşüncesinde hem hassas hem de çok tartışılan bir konuya odaklanıyoruz. Sema, yani işte müzik dinlemek, ilahi dinlemek gibi işitsel deneyimlerin hükmü meselesi. Elimizdeki metinler özellikle İmam Gazali'nin İhyasındaki şerhe dayanarak semaı neden bazı alimlerin haram veya sakıncalı gördüğünü ve tabii bu görüşlere karşı sunulan cevapları inceliyor. Şimdi bu konuya girerken amacımız ne? Bu karmaşık meseleyi, farklı delilleri ve özellikle de bu delillerin nasıl yorumlandığını sizin için biraz daha netleştirmek. Kaynaklarımız bize gösteriyor ki yani bu tartışmada kilit rolü oynayan iki unsur var gibi duruyor. Niyet ve bağlam. Bakalım bu iki kavram argümanları nasıl şekillendiriyor?
Kesinlikle.
O zaman hadi bu ilginç konuyu katman katman açmaya başlayalım.
Gerçekten de niyet ve bağlam meselesi bu tartışmanın tam merkezinde yer alıyor diyebiliriz. Kaynaklarımız semaı haram kabul edenlerin dayandığı temel delilleri ki bunlar ayetler, hadisler ve bazı selef alimlerinin sözleri tek tek sıralıyor. Sonra da bu delillerin her birine genellikle bağlamı, amacı veya kelimelerin farklı anlamlarını vurgulayarak cevaplar getiriyor. Bu da bize yani dini metinleri anlamada yorumun ne kadar kritik olduğunu gösteriyor aslında.
Peki, ilk olarak Kur'an'dan alınan delillere bakalım o zaman. Mesela Lokman suresindeki ayet. İnsanlardan öylesi vardır ki bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve o yolu eğlenceye almak için eğlencelik asılsız ve faydasız sözleri lehv-i hadis satın alır. Bu sıkça zikrediliyor. İbn Mesud gibi bazı isimler buradaki lehv-i hadisi doğrudan gına yani şarkı müzik olarak yorumlamış. Bu oldukça net bir yasaklama gibi durmuyor mu?
Evet, ilk bakışta öyle görünebilir, doğru. Ancak kaynak metindeki şerh, ayetin kendisine odaklanıyor dikkat edersiniz. Ayet herhangi bir eğlencelik sözü değil, özellikle bilgisizce Allah yolundan saptırmak ve o yolu eğlenceye almak amacıyla satın alınan sözleri kınıyor. Yani burada belirleyici olan sözün kendisinden ziyade kötü niyet ve saptırma amacı. Hatta metin ilginç bir örnek veriyor. Kur'an'ı bile sırf peygamberle alay etmek veya insanları dinden soğutmak amacıyla okumak haram olurdu diyor. Nitekim içinde peygambere yönelik bir sitem bulunan Abese suresini sırf onunla alay etmek için sürekli okuyan bir münafık imamdan bahsediliyor kaynakta. Hazreti Ömer'in bu durumu öğrenince onu cezalandırmak istediği falan anlatılıyor. Dolayısıyla bu ayetin her tür şarkıyı değil, sadece belirli ve kötü niyetle icra edilen veya dinlenenleri kapsadığı savunuluyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani yine niyet ve amaç vurgusu ön planda. Peki ya Necm suresindeki ayet? Şimdi siz gaflet içinde eğlenerek bu söze mi, Kur'an'a mı şaşırıyorsunuz, gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Buradaki sümut yani gaflet içinde eğlenme kelimesini İbn Abbas'ın Himyer lehçesinde gina yani şarkı müzik olarak yorumladığı söyleniyor. Bu nasıl açıklanıyor?
Orada da benzer bir mantık yürütülüyor aslında. Eğer ayetteki sumut kelimesi genel anlamda şarkı söylemeyi veya eğlenmeyi yasaklıyorsa, o zaman ayetin devamındaki gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz ifadesi, bu da mı genel olarak gülmeyi yasaklayıp sürekli ağlamayı emrediyor? Yani bu biraz mantıksız olurdu, değil mi?
Evet, pek mantıklı durmuyor.
Aynen. Dolayısıyla nasıl ki ayette kınanan gülme, muhtemelen Kur'an'la veya Müslümanlarla alay etmek amacıyla yapılan özel bir gülme ise, aynı şekilde buradaki gına yorumunun da yine alay ve küçümseme amacıyla söylenen özel şarkı ve şiirler olabileceği ileri sürülüyor. Kaynak metin, Şuara suresinde şairleri kınayan ayetin de tüm şairleri değil, özellikle inkarcı ve saptırıcı olanları kastettiği örneğini vererek bu yorumu destekliyor. Yani yine genel bir yasaklamadan ziyade belirli bir olumsuz bağlam söz konusu gibi.
Bu Kur'an ayetlerinin yorumlarındaki niyet ve bağlam odaklı yaklaşım gerçekten dikkat çekici. Peki o zaman hadislere dayanan delillere geçelim mi? Mesela Hazreti Ayşe'den rivayet edilen Allah'ın kayneyi yani şarkıcı cariyeyi, onun satışını, parasını ve öğretilmesini haram kıldığına dair bir hadis var. Bu daha somut bir yasaklama gibi geldi bana.
Evet, bu hadis de sıkça kullanılır, haklısınız. Ancak kaynak metindeki yorum bu yasağın mutlak olmadığını belirtiyor. Hadisteki yasağın özellikle o dönemde yaygın olan içki meclislerinde erkekleri eğlendiren ve fitneye yani ahlaki bozulmaya veya günaha teşvike sebep olabilecek türdeki profesyonel şarkıcı cariyelerle ilgili olduğu savunuluyor. Yoksa bir cariyenin kendi efendisine şarkı söylemesinin veya fitne korkusu olmayan durumlarda, mesela kadınlar arasında veya aile içinde başkalarının onu dinlemesinin bu hadisle doğrudan yasaklanmadığı belirtiliyor. Hatta bu görüşü desteklemek için yine Hazreti Ayşe'nin kendi evinde hem de Peygamberimizin huzurunda bayram günü iki genç cariyenin def çalıp şarkı söylediğine dair Sahihayn'da geçen meşhur hadis hatırlatılıyor.
Evet, o hadisi biliyorum.
Peygamberimizin onları engellemediği gibi hatta onları dinlemesini engellemek isteyen Hazreti Ebubekir'e bırak onları bugün bayramdır dediği rivayet ediliyor.
Bu örnek, evet, yasağın kapsamını epey daraltıyor anlaşılan.
Peki, daha çarpıcı bir hadis var. Bir kimse şarkı, gına ile sesini yükseltirse Allah ona mutlaka iki omuzunu oturup o susana kadar topuklarıyla göğsüne vuran iki şeytan gönderir. Bu Ebu Ümame'den rivayet edilmiş. İfade çok sert, yani çok genel bir yasak gibi duruyor.
Gerçekten de ürkütücü bir ifade, katılıyorum. Ancak yorumcular genellikle şunu söylerler, bu tür sert tehditler çoğunlukla belirli türdeki yani özellikle kötü olan fiilleri hedef alır. Bu hadisin de özellikle kalpte şehvet, aşırı dünyevi tutku gibi şeytanın hoşuna giden, onun vesveselerine kapı aralayan duyguları harekete geçiren türdeki gınaya yönelik olduğu yorumlanıyor. Buna karşılık mesela Allah'a olan şevki, muhabbeti artıran ilahiler veya bir bayram sevincini, bir düğün neşesini ifade eden şarkılar ya da sevilen birinin dönüşünü kutlayan, yani aslında şeytanın hoşlanmayacağı, onun amacına ters düşen olumlu ve meşru duyguları uyandıran gına, işte bunların bu tehdidin kapsamına girmediği savunuluyor. Yine Hazreti Ayşe'nin evindeki cariyeler veya Mescid-i Nebevi'de bayram günü mızraklarıyla oynayan Habeşliler örnekleri veriliyor. Peygamberimiz bunları men etmemişti. Hatta burada önemli bir usul prensibi de devreye giriyor. Onayladığını veya bizzat yaptığını gösteren açık bir olay veya söz, yoruma açık olabilecek 1000 tane man yani yasaklama delilinden daha güçlü sayılabilir.
İlginç bir prensip.
Çünkü fiili bir izin veya onay genellikle neyin kastedildiği konusunda daha nettir. Yasaklama ifadeleri ise çoğu zaman işte hangi türü yasak, hangi durumda yasak, hangi niyetle yasak gibi yorumlara daha açık oluyor.
Bu metodolojik nokta gerçekten önemliymiş. Peki başka bir hadis. Ukbe bin Amir'den rivayetle, kişinin eğlendiği her şey batıldır ancak atını eğitmesi, ok atması ve eşiyle oynaşması müstesna deniyor. Şimdi gına bu üç istisna arasında sayılmıyor. O zaman o da mı batıl? Yani geçersiz, boş bir şey. Bu da bir tür olumsuzlama değil mi?
Eğlenceye genel bir olumsuzluk atfediyor gibi görünüyor ilk bakışta. Ancak burada anahtar kelime batıl. Kaynak metin diyor ki batıl kelimesi her zaman haram anlamına gelmez. Daha çok doğrudan uhrevi bir faydası olmayan, dünyevi, boş ama ille de günah olmayan anlamına gelebilir. Peygamberimizin Habeşlilerin oyunlarını izlemesi örneği yine karşımıza çıkıyor bakın. Bu hadiste sayılan üç istisnadan biri değildi ama haram da değildi. Hatta hadiste istisna edilen eşiyle oynaşmanın bile, yani cinsel birleşme dışındaki kısımlarının temel amacının zevk almak ve eğlenmek olduğu halde batıl sayılmadığına dikkat çekiliyor.
Dolayısıyla bu hadisten yola çıkarak birçok masum eğlence, güzel bir manzarayı seyretmek, kuş seslerini dinlemek, arkadaşlarla gıybet veya kötü söz içermeyen şakalar yapmak, bunlar belki doğrudan ahiret sevabı kazandırmadığı için batıl kategorisine girebilir ama bu onların haram olduğu anlamına gelmez. Yani batıl kelimesi burada daha çok faydasız veya dünyevi demek, ille de yasak demek değil.
Anladım. Bu ayrım önemli. Şimdi de selef alimlerinin ve sahabelerin sözlerine ve tutumlarına dayanan argümanlara bakalım. Bunlar da güçlü çünkü. Örneğin İbn Mesud'un "Gına kalpte nifakı yeşertir" dediği rivayet ediliyor. İbn Ömer'in ise şarkı söyleyen ihramlı bir gruba beddua ettiği ve bir çoban düdüğü duyunca parmaklarını kulaklarına tıkadığı, hatta Peygamberimizin de böyle yaptığını söylediği aktarılıyor. Bunlar ciddi şeyler.
Evet, bu rivayetler de sıkça delil getirilir, doğru. Kaynak metin bunlara da tek tek yaklaşıyor. Birincisi İbn Mesud'un nifakı yeşertir sözü. Bunun özellikle şarkıyı veya sanatı, insanların beğenisini kazanmak, şöhret olmak gibi dünyevi amaçlar için kullanan şarkıcının, muganninin durumuyla ilgili olabileceği düşünülüyor. Çünkü bu durumda kişi sürekli başkalarına kendini beğendirme çabası içine girebilir. Bu da gösterişe, yani riyaya ve samimiyetsizliğe, nifaka yol açabilir. Ama bunun sadece şarkıcılığa özgü olmadığı, güzel giyinmek, lüks arabalara binmek gibi birçok mübah şeyin de aynı şekilde riyaya kapı aralayabileceği ama bu yüzden bunların topyekün haram kılınmadığı hatırlatılıyor. Önemli olan kişinin niyeti ve kalbinin durumu.
Yani yine niyet meselesi.
Aynen. İkincisi İbn Ömer'in bedduası. Bu olayın ihramlı kişilerle ilgili olması kritik. İhram, biliyorsunuz, özel bir adap ve hürmet gerektiren bir durum. İbn Ömer'in o grubun şarkı söyleme tarzını veya şarkılarının içeriğini ihramın gerektirdiği saygınlığa ve adaba aykırı bulmuş olması muhtemel. Yani tepkisi genel olarak şarkıya değil de o özel bağlamdaki uygunsuzluğa olabilir deniyor.
Bağlam yine devrede.
Evet. Üçüncüsü İbn Ömer'in kulak tıkaması. İşte burası çok ilginç. En dikkat çekici nokta şu. İbn Ömer'in yanında bulunan ve olayı bize aktaran Nafi'ye kulaklarını tıkamasını emretmemesi.
Evet, ona bir şey dememesi.
Veya onu dinlediği için azarlamaması, İbn Ömer'in kendi yaptığı, muhtemelen o anki zikir veya tefekkür halini bozabilecek, kalbini gereksiz yere meşgul edebilecek bir sesten kendini koruma eylemi olarak yorumlanıyor.
Peygamberimizin de benzer bir şey yapmış olabileceği rivayeti de yine kişisel bir tercih, o anki duruma özel bir hassasiyet veya belki de en yüksek manevi makamın gereği olarak değerlendiriliyor. Yani genel bir yasaklama anlamına gelmeyebilir. Kaynak bunu peygamberimizin namazda dikkatini dağıtan işlemeli cübbeyi namazdan sonra çıkarmasına benzetiyor. Cübbe haram değildi ama o anki odaklanmaya engel olmuştu, o kadar.
Anladım. Yani kişisel tercihler veya özel durumlar genel bir hüküm çıkarmak için yeterli görülmüyor bu yoruma göre. Peki ya Hazreti Osman'ın sözü? Peygambere biat ettiğimden beri şarkı söylemedim, teganni demiş. Bu da bir kaçınma işareti değil mi?
Evet, bu da bir delil olarak sunulur, doğru. Ancak karşı argüman hemen şu soruyu soruyor. Eğer bu söz gınanın haram olduğuna delil ise, aynı sözde geçen temennide bulunmadım, yani dünyevi şeyler arzu etmedim veya sağ elimle zekerime dokunmadım ifadeleri, bunlar da mı bu fiillerin haram olduğunu gösterir? Bunların haram olmadığını biliyoruz.
Doğru.
O zaman cevap şu oluyor. Hazreti Osman gibi yüksek takva sahibi zatlar sadece haramları değil, şüpheli veya mekruh yani hoş görülmeyen şeyleri, hatta bazen sırf daha üstün bir manevi hal üzere olmak için bazı mübahları yani serbest olan şeyleri bile terk edebilirler. Buna İslam ahlakında vera deniyor, yani şüpheli şeylerden bile sakınma titizliği. Dolayısıyla bir kişinin kişisel olarak yüksek bir takva standardı benimsemesi o fiilin herkes için haram olduğu anlamına gelmez.
Anlıyorum. Kişisel dindarlıkla genel hüküm arasındaki fark vurgulanıyor. Bir de Fudayl ben İyaz'ın gına, zinanın efsunudur veya Yezid bin Velid'in hayayı azaltır, şehveti arttırır gibi daha sert ifadeleri var. Bunlar nasıl yorumlanıyor peki?
Bu tür çok sert uyarıların ise genellikle fasıkların, yani günaha düşkün kişilerin dinlediği, içki meclislerinde söylenen veya doğrudan cinsel arzuları körükleyen türdeki müzik ve şarkılar için geçerli olduğu düşünülüyor. Kaynak metin yine aynı noktaya geliyor. Eğer her türlü gına böyle olsaydı, Peygamberimizin kendi evinde hem de bayram günü cariyelerin şarkı söylemesine veya mescitte Habeşlilerin oyunlarına izin vermesi düşünülemezdi diyor. Yani bu sert ifadeler daha çok gınanın kötüye kullanımıyla, yani belirli türleriyle ilgili olarak yorumlanıyor.
Anlaşıldı. Tüm bu delillere verilen cevaplarda hep bağlam, niyet, tür ve ölçü gibi faktörlerin öne çıktığını görüyoruz. Son olarak bir de şu argüman var. Gınanın haram olduğu söylenen çalgı aletlerine benzetilmesi, yani kıyas yapılması veya basitçe lehv ve laib, oyun ve eğlence olduğu için uygunsuz görülmesi.
Buna ne deniyor?
Evet, çalgı aletleri meselesi ayrı, daha detaylı bir tartışma konusu, kaynakta başka yerde olabilir detayları. Ama lehv ve laib, yani oyun ve eğlence olduğu kısmı kabul ediliyor. Evet, gına bir tür eğlencedir. Fakat burada kaynak metin çok ilginç bir noktaya değiniyor ve diyor ki, bir dakika, Kur'an-ı Kerim zaten tüm dünya hayatını bir tür oyun ve eğlence olarak tanımlamıyor mu? Birçok ayette bu ifade geçer.
Evet, doğru.
Demek ki oyun ve eğlence olmak kendi başına bir şeyi otomatikmen haram kılmıyor. Ve tam bu noktada kaynak metin lehv kavramına, yani eğlence kavramına radikal, yepyeni bir bakış açısı getiriyor sanki. Lehv, yani eğlence, ille de kötü veya kaçınılması gereken bir şey olmak zorunda değil diyor. Tam tersine, doğru kullanıldığında kalbi dinlendiren, zihni ferahlatan, hayatın ve ibadetlerin getirdiği yorgunluğu hafifleten bir araç olabilir. Eskilerin kalpler de yorulur, onları ara sıra hikmetli sözlerle dinlendirin veya kalpler zorlanırsa körleşir gibi sözlerine atıfta bulunuluyor. Yani kalbi dinlendirmenin onu daha sonraki ciddi işlere, ibadetlere veya sorumluluklara hazırlamak için bir tür yardım olduğu belirtiliyor.
Bu gerçekten çarpıcı bir yaklaşım. Yani kaynak metin eğlenceyi, lehvi bir nevi ilaç gibi mi görüyor?
Aynen öyle. Tam olarak bu benzetmeyi kullanıyor. Nasıl ki sürekli ders çalışan bir öğrencinin veya sürekli nafile ibadet eden birinin dinlenmek için ara vermesi, daha sonraki işlerinde daha verimli olmasını sağlıyorsa, meşru sınırlar içindeki lehv, kalbin yorgunluğunu ve bıkkınlığını kaynak metindeki ifadesiyle iya ve melal gideren bir ilaç gibidir diyor. Sürekli ciddiyete katlanmanın zor olduğu, bunun ancak peygamberler gibi özel yaratılışlı kişilere mahsus olduğu ifade ediliyor. Bu yüzden çoğu insan için lehv, kalbi dinlendirmek amacıyla mübah, hatta bazen gerekli olabilir. Ama tıpkı ilaç gibi aşırıya kaçılmamalı, dozu iyi ayarlanmalıdır, yoksa ilacın kendisi hastalığa dönüşebilir. Hatta niyetin önemine bir kez daha dönülüyor burada. Diyor ki, eğer bir kişi Allah'a daha iyi kulluk etmek veya diğer görevlerini daha iyi yapmak için enerji toplamak, zihnini dinlendirmek niyetiyle dinlenir veya eğlenirse, tabii meşru dairede, bu eğlence bile bir tür ibadet, yani kurbe, Allah'a yakınlaşma vesilesi olabilir. Hatta sadece zevk almak için yapılsa bile, eğer bu durum kişiyi asıl görevlerine daha dinç döndürüyorsa, bu bile tavsiye edilebilir, yani müstehap olabilir deniyor.
Öyleyse toparlarsak kaynak metnin sunduğu perspektif şu, sema veya genel olarak lehv konusunda katı bir haram veya helal çizgisinden ziyade duruma, niyete, içeriğe, kişiye ve en önemlisi ölçüye göre değişen daha nüanslı, daha esnek bir yaklaşım sunuyor diyebilir miyiz?
Gri bir alan mı var yani burada? Kaynağın bize sunduğu sonuç tam olarak bu yönde. Evet, semayı veya lehvi toptan yasaklayan görüşlerin dayandığı delilleri tek tek ele alıp, bu delillerin genellikle mutlak olmadığını, farklı yorumlanabileceğini, çoğunlukla belirli durumları, kötü niyetleri veya aşırılıkları hedef aldığını savunuyor. Ancak şunu da ekliyor hemen. Bakın, bu tür dünyevi araçlarla, lehv ile rahatlamaya ihtiyaç duymak, bu durum manevi olarak en kamil seviyedeki insanların, yani kalpleri daima Allah ile meşgul olanların durumuna göre bir eksiklik sayılabilir. Meşhur bir sözle ifade ediyor bunu. Ebrarın hasenatı, mukarrebinin seyyiatıdır. Yani sıradan iyi insanların güzel amelleri, Allah'a çok yakın olanların yüksek makamına göre kusur sayılabilir. Fakat diyor, çoğu insan için kalbi canlı tutmada, yıpranmasını engellemede bu tür meşru dinlenme ve rahatlama yöntemlerinin faydalı hatta gerekli bir ilaç olduğu sonucuna varılıyor.
Evet, bu derinlemesine incelememizin sonuna geldik gibi. Gördüğünüz gibi sema konusu en azından kaynak metnimizin ışığında oldukça katmanlı bir mesele. Yasak olduğunu savunan argümanlar var, evet bunlar güçlü görünüyor. Ama karşı argümanlarda bağlamı, niyeti, amacı ve ölçüyü ön plana çıkararak bambaşka bir kapı aralıyor sanki. Bu kaynak bize şunu söylüyor gibi. Eğlence yani lehv, doğru niyet ve ölçüyle yaklaşıldığında sadece mübah değil, belki de kalbin sağlığı ve manevi denge için faydalı bir ilaç bile olabilir. Peki, bütün bu tartışmalar sizin için ne ifade ediyor? Günümüz dünyasında eğlencenin bizi ne kadar kolayca oyalayabildiğini, hatta bazen bağımlılığa sürükleyebildiğini düşününce, bu eski metinlerdeki prensibi yani lehvi, bilinçli bir şekilde kalbi dinlendiren bir ilaç gibi kullanma ama onun bir hastalık haline gelmesine, bizi asıl gayelerimizden uzaklaştırmasına izin vermeme fikrini kendi hayatınızda nasıl dengeleyebilirsiniz? Belki de bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru. Bir sonraki incelemede tekrar buluşmak üzere.